Kıymamızı çıkarıyoruz. Ne kadar kıyma yapıyorsanız o ölçü tamamen size kalmış bir şey. İki tane ince ince doğramış olduğumuz köftelik soğanlarımızı da ekliyoruz üzerine. Baharatlarımızı koyuyoruz. Tuz, kırmızı toz biber, kırmızı yaprak biber, kimyon, karabiber ve kendi yapmış olduğum acı biberden bir miktar koydum. Siz tamamen damak zevkinize uygun bir şekilde tuz ilavesi ve baharat ilavesi yapın. İki tane sarımsak rendeliyorum arkadaşlar. Bu da köftemizin olmazsa olmazlarından, hem lezzet açısından hem vitamin açısından köftemizi daha çok kalitelendirecektir. İçerisine iki kaşık kadar galeta ununu ekleyelim. İsterseniz evde yapmış olduğunuz bayat ekmeklerinizin rondodan geçirilmiş, robottan geçirilmiş hali de olabilir. Bir tane bağlayıcı olarak yumurtamızı da kırıyoruz. Şimdi güzel bir şekilde hamurumuzu, köftelik iç harcımızı yoğuracağız. Sonra bunu bir on dakika dinlendirelim arkadaşlar. Çok faydası olacaktır. Soğanların, baharatların kıymayla buluşması çok daha lezzetli olacaktır. on dakika, on beş dakika dinlendirin. Daha sonra içerisine